Aigrain'de hard cap tamamlanmak üzere. Yapay zeka listelemesini dört gözle bekliyoruz. Kripto paralardaki bu yükseliş, yükseliş trendi değil. Boğa sezonu hiç değil. Esas yükseliş trendi ile boğa sezonu Temmuz'da başlayacak. Hard cap'ın bir an önce tamamlanması gerekiyor ki Temmuz'daki boğa sezonunda listeleme yapılsın. Genelde listelemeler boğa sezonunda olur. Bunun sebebi boğa sezonundan faydalanarak artı. Bunun üstüne bir de yapay zeka listelemesi olacağı için fiyatı akıl almaz rakamlara yükselecek. Kripto para dünyasında kesinlikle ve kesinlikle imkansız diye bir şey yok. Aigrain'in ön satışına katılmak istiyorsanız video açıklamalar kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Bir Ethereum ile 270 bin tane Aigrain alınıyor. En az 0.005 Ethereum'luk almanıza izin veriyor. En fazla 20 Ethereum'luk almanıza izin veriyor. Şuradaki ön satış adresini kopyalıyorsun. Yani bu adrese doğrudan mesela bir Ethereum gönderirsen senin cüzdanına 270 bin tane Aigrain gelecek. Bu adresi kopyalıyoruz. METAMASK cüzdanımıza geliyoruz. Ethereum Mainnet ağında olmanıza özen gösterin. Şuradaki gönder butonuna basıyorsunuz. Adresi buraya yapıştırdık. Mesela bir Ethereum'luk mu almak istiyoruz? Devam et butonuna basarak ön satışa katılmış oluyoruz. Aynı bu şekilde sizin de Aigrain'iniz burada görünmesini istiyorsanız alt tarafta Add METAMASK butonu var. Bu bilgisayardan çalışıyor. Buraya bastığınız zaman tokeniniz doğrudan cüzdanınıza ekleniyor. Ama cep telefonundan alıyorsanız soldaki kontrat adresi butonuna basıyorsunuz. Sol üst taraftaki tokeni içe aktarma adresini kopyalıyoruz. Tekrar METAMASK cüzdanımıza geliyoruz. Şuradaki 3 noktaya bastık. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Buradan A seçeceğiz. Ne dedik? Ethereum Mainnet ağı. Buraya geliyoruz. Adresi buraya yapıştırıyoruz. Bakın ben zaten ekledim, görüyor musunuz? İlk kez ekleyenler için sonraki butonuna bastığınız zaman sizin Aigrain'iniz buraya gelecek. Ben onu bunu bilmem. Aigrain listelendikten sonraki vakit 9-10 dolarlara, 15 dolarlara, 20 dolarlara çıktığı zaman hocam Aigrain gibi başka ön satış var mı diye sormayın. Bunu hep yapıyorsunuz. Bazı ön satışlara katılmıyorsunuz. O token listeleme yaptıktan sonra 30 dolarlara, 40 dolarlara, 15 dolarlara çıkıyor. Bu sefer almadığınızda pişman oluyorsunuz. Ben de sizlere bu pişmanlığı yaşamamanız için Aigrain'in geleceğinden ve yapabileceklerinden bahsediyorum. Gerisi sizde. Listeleme sürecini kaçırmak istemiyorsanız, hangi borsada listeleme yapacağını kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.